Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Erzurum'dan sesleniyoruz. Erzurum'da cağ kebabı denince akla gelen tek isme, yani meşhur Tortum Cağ Kebabı'na konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Kemal Koç'un oğlu Mehmet Koç bulunmakta. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Mehmet Bey'i tanımak isteriz.
Tabii.
Mehmet Bey kimdir ve kaç yılından beri bu sektörde hizmet etmektedir?
85 doğumluyum ben. Erzurumluyum.
Evet.
12-13 yaşından beri baba mesleğinden devam ediyoruz biz.
Baba mesleği olduğu için kendinizi bildiğiniz bileli bu sektörde hizmet ediyorsunuz sanırım.
Bu işin içindeyiz.
Evet, peki meşhur Tortum Koç Cağ Kebabı kaç yılında kuruldu ve vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
1982 yılında kuruldu.
Hı hı.
Bugüne kadar hiç sıkıntı olmadı cağ kebapta. Herkese damak tadıyla bu cağ kebabı yedirdik herkese.
Evet ve bu restorantımızda sadece cağ kebap bulunuyor değil mi?
Cağ kebap var sadece.
Adı gibi gerçekten cağ kebap restorantı.
Cağ kebap.
Farklı lezzetlerle siz ticari olarak düşünmediniz, siz sadece tek bir lezzet üzerine yoğunlaştınız ve yılların vermiş olduğu kaliteyle de isminizi oluşturdunuz.
Evet. Evet. Evet, doğru.
Evet, biraz da cağ kebabından bahsedelim. Niye cağ kebabı ve niye burada Erzurum'da, niye Koç'ta yenilmeli, biraz açıklar mısınız?
Ya şimdi bunların ismi önceden şiş yani. Eskiden bico derlerdi bunun ismine.
Biliyorum.
Şimdi müşterilerimiz cağ kebap, cağ kebap deyince ismi kaldı cağ kebap. Yani tabakla değil de cağ kebapla servis yapılıyor.
Cağ şişinden dolayı, şişin adından dolayı cağ kebap oldu.
Evet, cağ kebap. Bunu da müşterimiz koydu yani ismine.
Evet.
Eskiden bico derlermiş bunun ismine.
Bico de diyorlarmış. Sonra şişinden dolayı cağ kebabı olarak isim kalmış.
Evet, bico. Cağ, evet.
Peki biraz etimizden bahsedelim. Etimizi nereden temin ediyoruz ve ne şekilde masamıza ulaşıyor?
Şimdi etimizi Erzurum'dan geliyor zaten. Kullandığımız et koyun kuzu eti, kuzu eti, kol, kaburga, but kullanıyoruz.
Koyun ve kuzu. Hı hı. Yani hayvanımızın bütün önemli noktalarını bu cağ kebabı içerisinde birleştiriyorsunuz.
Evet, doğru.
Bir karmaşa sunuyorsunuz bize. Lezzet sanırım oradan geliyor.
Şimdi hepsini kullanmak değil de şimdi kol, kaburga, but kullanıyoruz zaten.
Lezzetli taraflarını, onu demek istiyorum.
Evet. İçerisinde tuz, karabiber, soğan var.
Hı hı.
12 saat salamurada bekliyor bu etimiz. Şişlere takıldıktan sonra cağla servis yapılıyor müşterimize.
Evet ve bildiğimiz kadarıyla Doğu bölgesinde de koyun ve kuzu etleri kokmuyor bölgesel olarak. O yüzden bunu herkes tadabiliyor ve lezzeti tercih edebiliyor kokmamasından dolayı.
Tabii. Evet.
Bu da sanırım doğuya özgü bir şey.
Evet.
O yüzden özellikle İstanbul'daki izleyicilerimize söylemek istiyorum. Batı bölgesindeki Erzurum'a gelip gönül rahatlığıyla kuzu ve koyun eti yiyebiliyorlar. Çünkü bu bölgenin özelliği budur.
Tabii.
Evet, şimdi mekandan bahsedelim. Mekanımız kaç metrekare alan içerisinde yer alıyor ve tek seferde kaç misafirimizi ağırlayabiliyorsunuz?
Şimdi bizim mekanımız 350 metrekare.
180-200 kişi hemen ağırlayabiliyoruz yani müşteri.
180-200 kişiyi tek çırpıda ağırlayabiliyorsunuz.
Tabii.
Peki uzman kadromuz da önemli. Kaç kişilik kadromuz vardır?
Şu anda 30-35 kişi var zaten.
30-35 kişi işin ehli kadro olunca sanırım isterse 250 kişi olsun tek seferde burada ağırlanabiliyorlar.
Tabii. Tabii.
Peki ileri yönelik hedef ve projeleri değinelim. İleride ne gibi sürprizler, ne gibi gelişmeler beklemektedir?
Şimdi gelişme derken bizim Antalya'da şubemiz var zaten şu anda.
Antalya'da.
Evet. Şu anda babam bugün Ankara'ya gitti zaten.
Evet.
Orada bir yer bakmaya çalışıyor.
Altyapılar kurulmaya başladı. Yani Türkiye'nin birçok noktasında sanırım bu lezzeti tadacağız gibi geliyor.
Evet. Tabii ki biraz sıkıntılı oluyor. Mesela usta yetiştirmekte çok sıkıntılı mesela.
Evet.
Ya bu işi herkes tam beceremiyor yani.
Haliyle.
Onun için damak tadını bozmadan şube açmayı düşünüyoruz yani.
O yüzden biraz zamanı bıraktık diyorsunuz.
Tabii.
Zamanı gelince biz Türkiye'nin her bir noktasına ulaşacağız diyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Ve bizi de mutlu ediyorsunuz böyle diyerek. Yani biz bu nefis lezzetleri batıda da tadabileceğiz sanırım.
Evet. Şimdi 82'de biz bunu açtığım zaman ilde ilk defa biz vardık. Yani Koç Cağ Kebap altında.
Evet.
Şimdi Erzurum'da 35-40 tane cağ kebapçı var.
Çünkü bütün restoranlar direkt cağ kebabına dönüş yapmış.
Şimdi herkes açmaya çalışıyor ama önemli olan bunu damak tadını bozmamak.
Ama tabii ki lezzetten dolayı onlar açsa da belli bir yerden sonra kapatıyorlar. Kalıcı olan gene baki olarak siz kalıyorsunuz burada.
Onun için mucidi, onun için mucidi diyoruz biz yani.
Evet, zaten cağ kebabının mucidi Kemal Koç sanırım.
Gerçekten. Mucidi. Kemal Koç, evet.
<laughs> Evet. Peki son olarak buradan izleyicilerimize ve özellikle yıllardır bu nefis lezzetlerinizi tadan müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Herkesi bekleriz buraya. Burada yemelerini tavsiye ederiz yani.
Evet. Yani Erzurumlar kabul etmiş cağ kebabı deyince akla gelen tek isim zaten Kemal Koç Cağ Kebabı.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden müşterimize söylüyoruz, buyursunlar gelsinler, cağ kebabının kalitesini bir de buradan tatsınlar.
Evet. Evet.
Zaten aradaki farkı çözeceklerdir sanırım.
Tabii ki. Oldu.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Oldu.
Başarılarınızın ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Oldu. Size de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici, fazla söze gerek yok. Koç Cağ Kebabı'ndan seslendik. Şimdi söz merkez stüdyolarında.